Konya'da Mevlana Müzesi civarında tarihi Mengüç Caddesi'ndeyiz. Bu cadde 2012 yılında Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiş. Daha sonra buradaki evler de, eski Konya evleri de aslına uygun olarak korunmuş ve yenilenmiş. Günümüzde bu evler restoran ve kafe olarak kullanılıyor. Bu restoranlardan biri de şu anda önünde durduğum Lokmahane. Peki neden Lokmahane'deyim ben bugün? Lokmahane, Konya et tiridini aslına en uygun şekilde yapan bir yer. Ben de çocukluğumdan kalan bu lezzeti size anlatacağım. Et tiridim geldi. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Tahta kaşığımız var. Geleneksel. Evet, ilk kaşıktan sonra ben geleneksel lezzeti aldım. Geleneksel lezzet nedir? Öncelikle tandır ekmeği kullanılmalı. Burada tandır ekmeği kullanıldı. Önce tandır ekmeği kızartılmış, fırınlanmış. Daha sonra et suyuyla ıslatıldı, yumuşatıldı. Konya'nın klasik et tiridinde gerdan eti kullanılır. Boyun eti, kemikli et. Güzelce haşlanır. Zaten onun et suyu da kullanılır. Haşlandıktan sonra didilir o et. Ayrılır, kemiklerinden ayrılır. Tandır ekmeği et suyuyla ıslatıldıktan sonra üzerine mutlaka sumaklı soğan. Sumak Konya et tiridinin olmazsa olmazıdır. Sumaklı soğan kullanılır. Biz burada yoğurtlu yaptırdık. Aslında yoğurtlu et tiridi Tercih sebebidir. Yoğurtlu da arzu ederseniz yaparsınız. İsterseniz yoğurtsuz da yiyebilirsiniz. Yoğurt ekstra bir lezzet katar. Burada başka ne var? Sumaklı soğandan başka yoğurt var. Üzerine haşlanmış gerdan eti koyduk. Ondan sonra bol sumak koyduk. Bol sumak et tiridine çok yakışır. Zaten genelde ete yakışır sumak. Üzerine kıyılmış maydanoz koyduk. Ondan sonra da hafif bir tereyağı gezdirdik. Bana göre tereyağının fazla kullanılmaması lazım. Çünkü tereyağı etin ve diğer ürünlerin tabaktaki lezzetini örtebilir. Onların lezzetlerini tam olarak almamız için tereyağının biraz az kullanılmasını rica ettim. Şimdi gayet kararında olmuş lezzet. Ben bu sumaklı soğan ve et tadına bayılıyorum.